Ee, ihraç olduktan sonra e, böyle e, zeytin, e, ceviz fidanlar üzerinde e, bir sera açtık abimle. Yani Milli Eğitim'den haber alıyorum e, darbeyi. Suçlu bulunuyoruz. O da bir e, tuhaflık, tezatlık e, geldi. Yani ben hem darbeden suçlanacağım hem de bana mesajı atan e, Milli Eğitim İlçe Müdürü'ne mesaj gelecek benim telefonuma. Yani atıldık, <laughs> maaş yok. Direkt ilk işim kredi kartı vardı öğretmen, bir tane kredi kartı, onu makasla kestim. Dedim o evrakta dedim nokta kadar dedim yani bu çocuğun engelleyen kim varsa dedim. Allah dedim bu çocuktan beter etsin onu dedim yani. <laughs> Hakkı e, gasp ediliyor. Böyle dedim eğer bir devlet varsa şayet dedim yüzüne karşı Allah yerin dibine batırsın dedim. Suriye'den geliyor insanlar bir gecede kimlik çıkarılıyor, şeyi bağlanıyor. Bu vatanın dedim öz evladına dedim parya muamelesi yapılıyor. Yani kendi öz yurdunda bir Suriyeli kadar dahi muteber görmüyorduk. Ama dilerim Rabbimden görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Bir gün bu işler düzelir. Mağdurların e, mağduriyeti giderilir. O günleri de görmeyi e, yani ümitle beklemekteyiz. Arabasını Türk bayrağıyla süsleyip şurada geldi Türk bayrağıyla süslüyor. Polise takılmamak için her türlü kirli işin peşine koşan, Türkçü geçinen, Müslüman geçinen, maneviyatçı geçinen insanların hiç alakası olmayan işler peşinde e, koştuğunu da <laughs> şahit olduk yani şey olarak. E, onları da gördüm. Yani mangalda kül bırakmayıp din iman Allah kitap deyip ama tamamen tezat iş yapanların da şahidiyiz yani. Dolayısıyla onlardan da pek öyle şey beklemiyorum yani o yapıdaki insanlardan da.
Haksızlığa karşı duyarsızlaşırsa insan musibet umumileşir diyor. Yani genelleşir. Bir zaman nasıl Kızıldeniz yarılıyor, gözü kapalı olan yine gözü kapalı kalıyor. Depremde büyük bir ikaz oluyor ama gözü kapalı olan yine ayıkmıyor. Yani e, minarelerde dahi, camilerde dahi hasar görüp hiçbir depremde şimdiye kadar Türkiye'de böyle minareler, camiler yıkılmamıştı. Bugünkü cuma namazı kıldığım yerde e, tamamen bir çadır içerisinde böyle bir cuma namazı kıldım. Polis koruması gerekirken, namusun bekçisi olması gerekirken zarar verebildiği gibi din adamları da e, söylemleriyle insanları, e, söylemiyle yaşantısı arasında fark olabiliyor. Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Dinler tarihi alanında da lisansüstü eğitimimi tamamladım. Sonra öğretmen olarak altı yıl sınıf öğretmenliği görevi yaptım. Muş'ta başladım. Tekrar Konya, iki bin dokuzda da Osmaniye, e, Osmaniye tayin isteyerek Konya'dan Osmaniye'ye e, geldim. Osmaniye'de iki bin on altıya kadar çalıştım. Din kültürü ve ahlak bilgisi branşında e, iki bin on altı yılında işte tayin istedim Kadirli'ye, kendi memleketim olan e, Osmaniye'nin ilçesi. otuz Haziran e, özlük dosyamı teslim ettim ama e, sonra açığa alındık. bir Eylül'de de ihraç edildik. yedi yıl hiç arayıp sorulmadı. Sonra mahkemeye çağrıldığımda da ilk duruşmada da beraatımı verdiler. Yaptığımız hiçbir, yani suç unsuru teşkil edecek hiçbir ortamda da bulunmadık. Buna rağmen sekizinci yılımızdayız şu an. İhraç haldeyiz. Biz de ihraç olduktan sonra bu fidan üretme işine başladık. Bunlar içeride köklendirmiş olduğumuz, kendi köklendirdiğimizin meyve yapmış hali. Mayer limon. E, köklendirmeyle bunlar bir yaşını bitirdiler, bir buçuk yaş gibi. Bodur limon geçiyor. Rızkımızı ondan kazanıyoruz. Yani et yiyen de ölüyor, ot yiyen de ölüyor ama helal bir rızık, el emeği, alın teriyle kazandığımız ailemize, ailemizde böyle hayata tutunmaya çalışıyoruz. Bu evet.
Peki hı. İhraç gerekçeniz neydi?
İşte çocuğunu o okulda okutmak, e, sendika üyeliği, Bank Asya'da hesabı olmak, Fakat e, ilk duruşmaya çıktığımda e, yani çocuğun için o okulda okuttun. Yani vatana millete hayırlı olması için e, şeklinde cevap verdim e, mahkemede de. Yani hakimler dahi zaten e, ağır cezada yargılanıyoruz. Yani yüzümüze böyle bir suçluya bakar gibi e, bakamıyorlardı. Başları aşağıda yarım kaçamak e, sorular soruyorlar bakar gibi. Suçsuz olduğumuzu bizden kendileri daha iyi bildiği kanaatindeyim. Sendika kendi özgür irademizle sendikaya okula e, devletin sendika temsilcisi gelip reklamını yapınca kendi özgür irademle girdiğimi söylemiştim duruşmada. Yasal olan bir sendikaya üye oluyoruz. Okul müdürü imzalıyor ama suçlu bulunuyoruz. Bu yani e, insanın aklının kabul etmeyeceği şeyler. Yani teş, okul teşvik kapsamında ben ne verdimse devlet de o kadara veriyor ama ben suçlu oluyorum. Onu teşvik kapsamına e, devletin e, ödemesi o taraf suçsuz oluyor gibi. Yani bunlar tamamen e, insan ne adalette ne hukukta yeri olan şeylerdir. Bank Asya, Bank Asya bir banka bir ülkede istediği gibi kurulup faaliyet gösteremez. Ben bir vatandaş olarak oraya bir hesap para koyabilirim. Bundan suçlu olmamam gerekir. O, o tarihlerde ben daire sattım. Türkiye Finans Albaraka'da vardı. O dökümler de alıp sundum. Dedim benim öyle bir kaygım olsaydı tüm hesabımı buraya yatırırdım. Fakat yani orada bankada herhangi bir vesile hesap olanın da e, bundan sorulmaması gereken bir şey. Yani e, çünkü bankanın açılıp faaliyet göstermesi düz bir vatandaşın e, kontrolünde olan bir şey değil. Yani ben e, hasbelkader diyelim beş tane fırın var. Üçüncü fırından niye alışveriş ediyorsun? Ya o zaman o fırının kapısına kilit vurul, şey vurulması lazım. Devletin görevi o değil mi yani? Devlet eğer e, suçluysa banka, bundan dolayı suçlu addedilmememiz gerekiyordu. Nitekim yargılamada, ilk duruşmada da beraat verdiler. Ama e, uzatılıyor. E, yine uzatılmış. E, yani bu süreçte sekiz yıl olmuş. Yani hiçbir e, sorgulama, e, yani çağırıyorlar yedi yıl aradan sonra da. Yani bu bir tamamen e, mağdur etme e, durumudur. Yani ülkede adaletin, hakkaniyetin gelmesini umut ediyoruz, dua ediyoruz. İnşallah bu haksızlık giderilir. Ama bu süreçte ha şahsen kendimden çok ben insan ailesine, çocuklarına üzülüyor. Bu süreçte çocuklarımız eziliyor. Yani e, çocuklar mağdur ediliyor, sorguluyor çocuklar. Büyüdükçe daha çok iş dünyalarında e, onlar e, daha ağır şeyler yaşıyor. Bizim e, yaşadığımızın e, kat ve kat ötesinde sorgulamalar yapıyorlar. Ben ha o açıdan üzülüyorum. Yoksa Allah var, gam yok.
Herhangi bir üzüntüm, herhangi bir e, yani çünkü yaptığım bir e, şey değil fakat bunu kendi çocuklarımıza ifade edemediğimiz e, anlarımız oluyor, durumlarımız oluyor. E, kendi mesela ufak e, ta o sıralarda yeni e, üç dört yaşında olan çocuğum yani birinci sınıfa gelip sorgulamaya başladığında okulda hala yani böyle geliyor sınıfta e, babaları öğretmen olan arkadaşları olduğundan dolayı onları görüp gelip duygulanıp ağlamaları oldu yanımda. En çok insanı e, bu üzüyor. E, yani kendi çocuğunun e, e, içinde bulunduğu ruh dünyası e, o üzmektedir. Onun haricinde e, yani rızk e, kazancımızı bir şekilde elde ediyoruz yani. Bizi en fazla üzen taraf boyut budur yani. Gazeteden haberim yok, televizyon izlemediğim için e, sabah kalktığımda e, öğretmenleri tebrik ediyorum Milli Eğitim, darbeye karşı dik durdunuz, e, şey verdiniz diye. Dedim Allah Milli Eğitim nasıl siyasi, siyaset mi yapıyor, ne yapıyor, ne darbesi, hiç aklımın ucundan e, bir şey geçmiyor. E, sonra diğer telefondan haberlere baktım derken böyle bir darbe teşebbüsü derken televizyonu kurup izlemeye başladığımda hemen baktım, yani Milli Eğitim bana haber veriyor. <laughs> Sonra Milli Eğitim beni e, suçlu bulup e, açığa alınırken on, e, on beş Temmuz oldu. dört gün sonra e, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bek, bekleniyorsunuz diye açığa alma tebliğ edildi. Yani Milli Eğitim'den haber alıyorum e, darbeyi. <laughs> Ama suç şey bulunuyoruz, e, suçlu bulunuyoruz. O da bir e, tuhaflık, tezatlık e, geldi. Yani ben hem darbeden suçlanacağım hem de bana mesajı atan e, Milli Eğitim İlçe Müdürlüğü'ne mesaj gelecek benim telefonuma. Böyle bir e, tezat e, durumla e, olmanın da üzüntü e, vericiydi. Hatta e, tüm öğretmenler e, böyle telefonla çağırmışlar açığa alma. yirmi otuz kişi böyle e, öğretmenlerin için e, açığa yani sadece imza attır diyor ilçe e, Milli Eğitim Müdürü Kadirli o, o günkü e, Osmaniye'den de yeni geldim. Milli Eğitim Müdürü'nü de pek ta, tanımam yok. Fakat müdür yukarıdan e, şey e, dedim ki ne e, öğretmen müdür biraz e, ilçe Milli Eğitim Müdürü öğretmenlere tepkisel e, sesini yükselterek konuşuyor. Hocam dedim yani bir öğretmen bir şey, evra imza atıyorsa niye attığını okuması gerekmiyor mu? E, git e, kızım dedi bir şey bir yani bize bir kağıt vermeniz lazım. Biz o kağıda imza atınca ni, e, E, niye atıyoruz? Derken diğeri de şey getirmiş böyle dosyayla. Onu da bir fırçaladı oradaki memurayı. Dedi bu evrak neden bu kadar, hepsini getir dedi. Ya sadece bir yaprağını vereceğim dedi. Altta ne varsa artık. Yani baktım tamamen oraya gelen öğretmen arkadaşlara baktım. Tam bir öğretmen yani kalitesinde insanlardı. Herkese bu şekilde yaz şeyinde bir ilk açığa alınma tebliğ böyle yapıldı. Tabi bunun şokunu şey yaparken bir Eylül'de ihraç yine internet üzerinden, bu defa hiç çağırma olmadı. İnternet üzerinden isim listesine ismimiz kendim de değil bir yakınım senin ismin de var dedi. Baktık yapacak bir şey yok, muhatap yok. Yani e, ilk başta Osmaniye'de bir avukat dedik bir verelim. E, biz vermeye çalışıyoruz ama biz e, hep uzadı yani hakkımız aranması. Tam aradan yedi yıl gibi bir süre geçti. Sonra Osmaniye'de karakola çağrılma e, oluyor. Onun da sebebi televizyonlarda bu haklarında hiç soruşturma açılmayanlara biz eğer biz seçilirsek bir hafta içerisinde göreve iade ederiz diye söylemler, siyasi söylemler dolaşınca bizi bir ifadeye çağırdılar. Sonra gün verdiler, bir mahkemeye çıktık. İlk duruşmada da beraatımızı verdiler. Böylesi bir durum süreç yaşandı. Öyle ki yani bu şey giderken mahkeme çağrılırken de yedi yıl aradan sonra yani e, kendi ilk ikinci sınıf ilkokul ikideki çocuğum baba dedi şöyle serada çalışıyorum uzaktan. Bana yirmi otuz metre uzun baba diye çağırdı. Söyle oğlum dedim. Baba dedi senin mahkemede dedi se, seninle konuşmalarına gerek yok. Soru sormalarına dahi gerek yok. Ee, neden dedim? Ya sen de bir terörist şöyle bakınca dedi terörist zararlı bir insan oldun görükmüyor dedi. Sen yani ülkeye bir zarar verecek bir yapıda değilsin. Ee, do- he, öyle bir e, terörist e, terörist hiç benzemiyorsun yani. Sen sana soru sormadan beraat vermeleri lazım e, ge, gerekir diye çocuk kendi dünyasında e, bunu tabii e, şey yapıyor. Onu çok duygulandım böyle. O duygularla hatta mahkemeye şeye vardık ama ilk duruşmada da gerçekten e, beraat aldık yani. Yani atıldık, <laughs> maaş yok direkt. İlk işim kredi kartı vardı öğretmen, bir tane kredi kartı, onu makasla kestim. Sonra mevcut e, ufak tefek birikintimizi harcamaya başladık. Engelli bir çocuğumuz vardı, ha, onun için bir yardım alabilir miyiz? Ona başvuru yapıldık. Masaltı edildi evrağımız. Aradan bir yıl geçti, tekrar başvurduk. Yine masaltı oldu. Yani bu fidan işinde de sezonluk bir işti. Yani böyle e, kış aylarında işte güzün ve ilkbaharda dikim oluyor. Yaz sezonu e, yani e, satışlar olmuyor. Bayağı sıkıntılar. Yani hanım tarafından, akrabalarından yardım geliyordu bazı. E, böyle kendi yakın çevremizden yardımlar geliyor. Kimisi bir torba buğday, iki torba buğday verenler oldu. Süreç içerisinde e, yani de, derken fidan e, üretimden e, Kendimizi böyle şeylerde tuttuk yani e, derken üçüncü defa bizim engelli yüzde yetmiş dokuz Williams sendromu bir oğlum vardı. E, tekrar başvurduk. Onu yine e, reddettiler üçüncü defada da. Böyle e, dedik bunu ne yapalım? CİMER'e adımızı duyur, duyuralım e, bizi reddedildiğini. Çocuğa e, kimlik, e, CİMER dedim hanıma bir şifre alalım, bunu CİMER'e yazalım. Hanım e, demişler ya bunun kimlik yenilme, yenilenmesi lazım yoksa e, şey veremeyiz. Yani şifre E-Devlet. Bir de bu çocuk vasi kararı olması lazım. Şöyle bakınca tipinden anlaşılıyor e, engelli olduğu. O CİMER'de bir şey yapamayacağı. Derken onun için vardığımda dedim bir de sosyal yardımlaşmaya önce uğramıştım. Yine reddedildi denmişti. Var, e, dedim ya siz o evrağı verin ben sizi şikayet edeceğim. Ya bu çocuğun doğal hakkı bu yardım iki bin yirmi iki engelli şeyini alması. Hocam işte yok sizin durumunuz belli. Dedim ya yok ben sizi şikayet edeceğim. <laughs> Yani artık e, oradaki memur dedi müdürümüzle görüş. E, müdüre bir hanım bayan vardı. Yanına vardım. Yanında yedi sekiz böyle gezim ekibi var. Dedim e, çocukla annesi de var. Dedim müdür hanım bak bu çocuğun şeyi reddedildi. Hocam işte sizin durumunuz belli diyor. Fakat dedim yani bak e, ben dedim o evrak niçin reddedildiğine dair kağıdı istiyorum, ben sizi şikayet edeceğim <laughs> dedim. Dedi bana e, hocam kağıdı veremem. Dedim o evrakta dedim nokta kadar dedim yani bu çocuğun engelliğin kim varsa dedim. Allah dedim bu çocuktan beter etsin onu dedim yani <laughs> şey olarak. E, hakkı e, gasp ediliyor. Böyle dedim eğer bir devlet varsa şayet dedim yüzüne karşı Allah yerin dibine batırsın dedim. Hocam aman söyleme dedim böyle şey mi olur dedim ya adaletsiz. Suriye'den öyle ki Kadirli gibi yerde e, Suriye'den geliyor insanlar bir gecede kimlik çıkarılıyor, e, şeyi bağlanıyor. Bu vatanın dedim öz evladına dedim parya muamelesi yapılıyor. E, ben dedim bu çocuğu dedim artık Müslümana dedim Müslüman görünce tiksiniyorum dedim ya. Müs- e, Türk'ün Türk dedim ırkı dedim artık patlama aşamasına gelmiştik. Yani böyle ağzıma ne geldiyse diyor. Türk ırkı dedim. Benim gördüğüm dedim en aşağılık ırk dedim ya. Böyle yani inan böyle var ya çok keskin konuştum. <laughs> Ee, dedim ben dedim bir gavur arıyorum dedim bu çocuğun hakkını arayacak. Artık bir Müslümana Türk Türk'üm diyene güvenmiyorum dedim ben dedim yani. Türk dedim birbirinin altını oyar, birbirinin makama kul olur dedim. Ben dedim bir gavur arıyorum. Dünyada dedim bu çocuğun hakkını dedim e, arayacak bir gavur bulacağım. YouTuber edeceğim bu çocuğu. Dünyada dedim Türkiye'de, Türkiye'de Osmaniye'de, Osmaniye'de Kadirli'de böyle bir çocuğun hakkı gasp ediliyor diye dedim e, şeye çıkacak dedim <laughs> tamam mı? Müdür hanım hocam yeniden değerlendirelim işte şöyle edelim böyle gelecek hafta çağırdılar çocuktan imza almış gibi derken öyle bir bağladılar. Yani bu şekil patlama neticesinde. iki bin on altıdan sonra e, bu işe başladık. Yani Eylül ayında direkt ihraç olduğumuzda başladık.
E, derken e, yani sekizinci yılın içerisindeyiz artık. <laughs> Yani bayağı da artık işin e, şeyini öğrenmiş olduk yani. Bu köklenen e, fidelerimizi de e, poşete alıyoruz. Buradan da gelişiyor. E, bu şu an şöyle bir, bir ayı yeni geçti mesela. Bu şekilde de kök emaresi belli oluyor. İçerideki az önce gördüğümüz İspanyol Arbequina zeytinleri, ufak köklenenleri poşete aldığımız iki yaşında bunlar. Artık dikime hazır halde e, ki durumları. Kendi hakkımızı normal, hatta ben öyle ki öğretmenken e, mesela öyle yapıyorduk. Bir yirmi lira mı ne geçiyordu? Aile üç çocuk, anne baba, e, maaş bölünüyor. Diğer iki çocuğu olan gidiyordu, müdür yardımcısı bir rapor alıyordu e, on beş yirmi gün. Maaşını düşürüyor, eşit dağıtılınca o engelli parasını alıyordu. Ben onu helal olmaz diye bir rapor alma şeyine dahi tenezzül etmemiştim. Yani öğretmenken hiç uğraşmadım. Çocuğa engelli. İstesem o iki yaşından beri de alınabilirdi yani. Ama bakıyordum yani yirmi lira düzeyinde çok cüzi. Yani bir hafta rapor alsam o çocuğa bağlatacağım. Ama yapmadım yani, hak geçer diye. Ama e, gördük ki bu süreçte de yani normal hakkımız dahi e, e, çocuğu, tanınan şeyin bir mağdur çocuğun dahi hakkı gasp ediliyordu. Yani kendi öz yurdunda e, bir Suriyeli kadar dahi muteber görmüyorduk. Ama derken e, yani Rabbime hamdolsun yine e, yani kendi yağımızla kavrulduk. Son bir yıldır işte hanım da sigortasını yatırmaya çalıştık. E, ondan da emek e, emekli oldu. Derken şimdi yani Allah'a çok şükür e, yani o geçim e, darlığı e, rahatlamış oldu. Yani o düzeyde. Ama yani bu süreçte çocuklarımız hala sorgulamakta. Yani sen öğretmen olacaktın, ezilmeyecektin. Yani çocuklarımız artık biz diyor mesela biz baba dine karşı mesafeli olacağız. O fen lisesinde var son sınıfta çocuk. Ben diyor artık diyor yani e, sizin yaptığınız yanlışları yapmayacağız. Derken yani çocukların ruh dünyası e, farklı şekilde e, yönleniyor. Kendi iç aleminde babam işte ihraç diyemiyor. Babam e, yani emekli öğretmen diyerek e, şey yapıyor kendisine. Emekli olmamamıza rağmen. Yani çocuğumuz yalana alışıyor yani. Yani e, bir nevi <laughs> yani bu da tabii o çocuğun ruh dünyasını e, olumsuz inşa edecektir. Bu açıdan üzüntü içerisindeyiz. Ama dilerim Rabbimden he, görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Bir gün bu işler düzelir. Mağdurların e, mağduriyeti giderilir. O günleri de görmeyi e, yani ümitle beklemekteyiz. on yedi yıllık e, öğretmenim. Öğretmen iken iki bin on altıda e, K K ile ihraç oldum. E, ihraç olduktan sonra e, böyle e, zeytin, e, ceviz fidanlar üzerinde e, bir sera açtık abimle.
Gemlik, e, bu gemlik e, yağlık en ideal Kadirli yöresinde olan bir çeşit. Bu meyli kıraç yeri seviyor. Bunu da köklendirme havuzumuz. Burada e, kök çalıştığını gösteriyor üstteki yapraklanmalar. Toplumda yani hayal kırıklığı çok e, vicdanlı olan insanlar içerisinde e, tepkiler gördük ama genel olarak e, birçok insan farkında değil yani. Bana değmeyen yılan bin yaşasın, kendine zarar dokunmadığı için e, onu e, hissetmiyor, görmüyor tabii. Yani niye ben sorgulanmıyorum da sen sorgulanıyorsun? Bu şekil yaklaşımda olanlar da oluyor. Ama ben gördüğümde şu yani milliyetçi arabasını Türk bayrağıyla süsleyip şurada geldi Türk bayrağıyla süslüyor. Polise takılmamak için her türlü kirli işin peşine koşan, Türkçü geçinen, Müslüman geçinen, maneviyatçı geçinen insanların hiç alakası olmayan işler peşinde e, koştuğunu da <laughs> şahit olduk yani şey olarak. E, onları da gördüm. Yani mangalda kül bırakmayıp din iman Allah kitap deyip ama tamamen tezat iş yapanların da şahidiyiz yani. Dolayısıyla onlardan da pek öyle şey beklemiyorum yani o yapıdaki insanlardan da. Tabii ihraç olunca yani çok yakın çevremizde destekleyenler oldu. Uzak duranlar da olabiliyor. <laughs> Yani e, gelip e, eleştirenler de olabiliyor. Her şeyi yaşadık yani farklı duyguları. Yani insan e, vefalı olanlar yok değil var ama vefasızlık yapanlar onları da gördük <laughs> yani. Yani o durumlarda insanı üzüyor yani. Yani markette rastlıyorsun, önceden beraber oldun, görmezden geliyor. Ee, yani insanı etkiliyor yani aynı öğretmenlik yaptığını korkuyor belki de selam vermeye ilk aşamada. Yani beni e, görünce ta- tanıyacak e, kişi markette e, yönünü değiştirip gittiğini gördüm yani şey olarak. O, onları üzdü haliyle. E, onlara üzüldük tabii. Yapacak da bir şey yok, bir şey de diyemedik yani. Kendi kendini mi korumaya alıyor artık? Ben selam versem ben de mi suçlu sayılırım? <laughs> Halbuki bizim suçsuz olduğumuzu kendi gibi emin ama şey yapamadı yani. Çekinip uzaklaşanlar da oldu haliyle. Yani ilk ayet ikra, oku ayeti. İnsan ama tabi bu ikra yani ilk e, okuyup insanın e, zihninin açılıp gerçeklerini görmesi, e, yani onun bunun talimatıyla, onun bunun yönlendirmesiyle yaşamamasını ben e, şey yaparım yani. Gittim e, ama Cuma'da bugün e, Depremde minareler yıkılmış. Sülemiş'te bir Sülemiş cami, camimiz vardı. Çadır kurmuş, orada kıldım. Biraz e, şey oldu. Bir dişten diğer ablamı e, dönüşte bırakırken e, oraya ilk yakın namazı kaçırmayayım dedim. E, ama hutbe dahi okunmadı. Öyle şey gibi geldi. E, farklı çadır içerisinde bir namaz kılındı. İmam yani bir sandalye çıkıp hutbe okumasını beklerdim. O, o caminin imamını da hatta on beş Temmuz'da içeri almışlar. Bir minaresi bozuktu diyorlar. Tamamı yıkılmış böyle. Ee, yani minareler, e, buradaki camilerin hep minareleri gitti yani şey olarak. Ben esasında bu depremde şöyle bir şeyim var, kanaatim yani Rabbim insan haksızlığa karşı duyarsızlaşırsa insan musibet umumileşir diyor. Yani genelleşir. Bir zaman nasıl Kızıldeniz yarılıyor, gözü kapalı olan yine gözü kapalı kalıyor. Depremde büyük bir ikaz oluyor ama gözü kapalı olan yine ayıkmıyor. Yani e, minarelerde dahi, camilerde dahi hasar görüp hiçbir depremde şimdiye kadar Türkiye'de böyle minareler, camiler yıkılmamıştı. Bugünkü cuma namazı kıldığım yerde e, tamamen bir çadır içerisinde böyle e, bir cuma namazı kıldım. Yani insan eski önceki huşu camilerde göremiyorum ben. Yani e, yani o huşu e, insanın huzur bulması, o ortam, o iklim e, eksildiğini görüyorum. Yani önceki cumalar, yani ihraç olmadan önceki gittiğimiz cumalarla şimdiki cumalar arasında bir fark var şey olarak. Maalesef yani bazı şeyler söyleniyor ama gırtlaktan aşağı geçmiyor. Yani şimdi öyle şey, şeyler var ki e, insanlarımız artık diyorum yani dünyanın artık ahi, kıyamete mi yaklaşıyoruz? Yani insanların söyledikleriyle yaşantıları e, tamamen birbirinden ters yani böyle insanlara karşı en güzel kelimeler söyleniyor ama per, şey arkasında kötü fiiliyatlar yapılabiliyor. Polis koruması gerekirken, namusun bekçisi olması gerekirken zarar verebildiği gibi din adamları da e, söylemleriyle insanları e, söylemiyle yaşantısı arasında fark olabiliyor yani. Eski ben mesela öyle ki hatta e, on beş Temmuz oldu. Burada sanayi cami vardı. Camiye gittim. on beş Temmuz hatta e, e, adam diyor ki biz diyor e, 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 ben diyor Artık diyor Fas'ta diyor, yabancı ülkelerde diyor, insanlar diyor Osmanlı'yı e, kendi şeyi görüyor. Yani bir ağızdan hutbe verildiğinden dolayı biz diyor Türkiye'yi diyor artık İstanbul Tayyip Tahtı görmek isteyenler var diyor. Bunun aynısını televizyonda Yiğit Bulut çıkıp söylüyordu. Hanım memleketi Karadeniz, Zonguldak'ta oradaki bir camiye gittim. Oradaki adam da diyor artık diyor e, Bulgaristan'da, Yunanistan'da insanlar fukur diyor böyle. Yani mevcut e, bakıyorum tek ağızdan e, yani Türkiye çapında hutbeler okunuyor ama Akdeniz'de aynı hutbe, Karadeniz'de de şey, konuşma yapan aynı şekilde mevcut iktidarın ayağın altına karpuz kabuğu koyuyor gibi geliyor bana. Yani e, e, bir şey, gaza getirmek işte e, halbuki hiç öyle değil yani. Yani o konuşmalar hep siyasi yönlendirmeler toplumu. Ben onlara da katılmıyorum yani. Yani ülkemize adaletin e, gelmesini, haksızlığın giderilmesi, mağduriyet e, yaşamış insanların ne kadara götürecek? Kimisi canını kaybetti bu süreçte, içeride kalanlar oldu. E, benim mesela yeğenim vardı hakim. E, iki, yirmi üç ay içeride kaldı, çıktı ama koronadan rahmetli oldu. Hakkının e, hakkını e, tekrar iade edildiğini görmeden gitti yani. Bir hesap ahirete kaldı. Yani ben e, en azından hayatta yaşayanların haksızlığının giderilmesini talep ediyorum. Yani Rabbimden, yani insanlardan da ve e, yani bu alanda gayretli olanları da e, tebrik ediyorum e, gelmesi için. Sizler gibi emek verenleri de teşekkür ederim.